Ben su getireyim o sırada.
Cevizli hellim peynirli ekmek için 2,5 su bardağı un, 2 su bardağı tam buğday unu, yarım paket yaş maya, 1 çay bardağı süt, yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 kase ceviz, 1 paket hellim peyniri, tuz ve su. Neşe, not al, akşama ekmek.
Heh, şimdi biz istiyoruz ki ev fırınında ekmek olur mu olmaz mı diye böyle bir şey var. Tereddütler var ya. Ev fırında ekmeğin yapılabileceğini inşallah paylaşmaya çalışıyoruz. Gül Hanım sizden ricam şu.
Hı,
Cevizler biraz iri kalsın istiyorum ama bak şöyle tutuyorum ya.
tamam. Evet.
Tam şuraya bastırıyorum. Bak 4 parça. Bazen 4,5'ta çıkabilir yani.
Ah, dört parça. Ha.
4 parça. Bir tane daha istiyorlar. Hemen arkadaşlar. Hazır mıyız? Ceviz böyle. Parmaklarımın ucunda. Şurada bak. İki baş parmağımla bastırıyorum. Belini kırıyorum. 4 parça.
Evet.
Bak şurada görebiliriz. 4 parça.
Evet.
Bir tanesi bayağı büyük olmuş sadece.
Siz kırın, ben şu saçımı toplayıp yemek yapacağız ya, geliyorum hemen.
Tamam, toplayabilirsiniz. Şimdi böyle iri cevizler olduğunda ekmekte ceviz parçaları iri gelirse böyle kızarmış oluyor ya.
Evet.
Kıyır kıyır ediyor. Dayanılmaz bir hale geliyor efendim. Doğal bir ekmek dedik.
Süper.
Şimdi buraya yarım çay bardağı zeytinyağını döktüm. Yarım paket yaş maya.
Peynirlerimiz ve cevizimiz de girdi.
Peynirleri doğradık. Sütü dökelim lütfen ortaya. Bir de şimdi ben ılık su getireceğim oraya. Karıştırmayın, bekliyorum. Hemen getiriyorum.
Heh, onu soracaktım ustacığım ben de, tamam.
Hemen geliyorum efendim. Reklam 30 saniyeymiş.
Abla o reklam 30 saniye. Hemen hemen hemen.
Şimdi efendim bismillah ortadan başlayın.
Ortadan.
Mayayı eritin. Ilık su döküyoruz. Sevgili seyirciler, süt, zeytinyağı, maya, tuz, ceviz ve peynir unla karıştırıldı. Ortası açıldı. Sütünü koyduk, zeytinyağını koyduk, mayasını koyduk. Ilık su ilave ederek kulak memesi yumuşaklığında bir hamur ortaya çıkartıyoruz. Müsaadenizle efendim ekmeğimizi fırına göndermek istiyorum. Biraz kendini bırakmıştı. Spatula ile biraz daha toplanması için yaklaşın, safları sıklaştırın dedim onlara. Ve içi ceviz ve Bilal'e bir parça fırına göndermeden verelim diyorlar. Yok Bilal'im bundan vermem sevgili kardeşim.
Yeter artık, yeter, yeter.
Piştikten sonra inşallah.
İnşallah.
Çiğken vermiyoruz. Piştikten sonra veriyoruz. İçinde tam buğday unu, ceviz ve hellim peyniri var. 180 derecelik fırına gönderiyoruz. İçinde zeytinyağı ve süt de var. Çok faydalı bir birleşim olup ev ortamında böyle kendimize has özel ekmekler yapabiliyoruz.
Harikulade.
Bilal'im giriyor şu anda fırının içine. Daha buradan ötesi yok Bilal. <laughs> En son nokta buraya kadardı. Ve kapatıyoruz. Pişmesi için bırakıyoruz. Sevgili seyirciler, ekmeğimiz cevizli ve hellimli oldu. Bak bak görüyor musun? Aynı köy somununa benziyor ya.
Vallahi süper.
Ellerinize sağlık arkadaşlar.
Ondan da ona sürebilirsiniz bundan.
Çok. Ekmeğimiz çıktı fırından sevgili seyirciler. Bak bak bak.
Muhteşem görünüyor.
Ekmeğe bak. Allah! Sıcak.
Muhteşem.
Bir kürek getireyim. Tuzunu her şeyini eklediniz mi? Soğanı.
Yes.
Tamam. Sevgili seyirciler, efendim ekmeğimiz şu anda. Ekmeği çevireyim. Olur.
Ay.
Ha öyle. Ben de at da çevir anladım ya. Ha normal çevirmek istiyorsunuz.
Ay burası kayıyor. Yağlar buraya da gelmiş.
Böyle istiyorsunuz. Gerçekten her iki tarafta pişti sevgili seyirciler. Özür dilerim.
Allah.
Yakalayamadım ya. Az daha kırılıyordu. Allah korusun. Bugün kazası biraz bol bir gün oldu galiba. Allah kazadan, beladan.
Amin.
Tabii bir
Bitiriyorum.